Arkadaşlar selamlar. Ben ROK. Ee, bugünkü videomuzun konusu El Clasico yumurta. Abi yumurtada don ve kafa gelmiş abi. Gene oynayacağız. Gene klasik yumurtayı kıracağız abi. Sucuklu yumurta yapacağız. Kimileri için soğanlı menemen yapacağız. Bakacağız abi bahtımıza, şansımıza gene ne gelecek? Gene ağlayacağız mı, güleceğiz mi? Abi yanımda yumurtalardaki klasik doğum. Sucuk sever Memo var abi. Memo hoş geldin.
Abi merhabalar. Hoş bulduk. Abi Mert bu ekipmanı alacağız.
Abi hemen senin ekranını veriyorum.
Hemen, hemen
Hemen sendeyiz Memo'cum.
bende miyiz?
Evet abi sendeyiz güncel.
Abi şurada bir tane minik kritiğimiz var. Yarın bir gün belki iki seviye üç seviye basarız bunu. Bunu alacağız o yüzden.
Abi mantıklı.
Ekranı verdim.
Verdim abi sendeyim. Bir ilk önce bir moruna ve taslak sıfır zaten.
Seçtim buradan.
Elinde galiba hiç don.
Mor mora bakayım.
Bir onlara bir bakalım.
yüz doksan tane varmış.
yüz doksan tane var. Don var mı elinde? on altı tane de don varmış abi. Ben hemen yılanladım abi. Ekipman manyağı bir beyefendi olarak.
Başlıyorum abi.
Abi başla.
Haydi bakalım.
Kazamız mübarek olsun abi.
Öncekinde elli beş almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam.
Abi elli beş güzel rakam. Kurtarıyor. Abi hıza doyacaksın.
Şunu kapatalım.
Senin için güzel bir yumurta olacak gibi duruyor.
Evet. Hayırlısı bakalım. Hı. Yani iyi değil.
Ee, kötü. Kötü. Hız verse okey de.
Yani tamam.
Eh işte. Böyle bir. Heh, şöyle. Ama bir tane verdi ya.
Bana da birer birer atıyor taslakları.
Abi koklatıyor ya. Ama böyle sayfanın vaziyetine sokam ya.
İyi değil bu da.
Bu bayağı kötü bir sayfa.
Aman yarabbim.
Oo, Quaresma. Abi güzel güzel. Keşke her sayfa böyle olsa.
Aa, kötü değil bu arada. Tamam.
Fena değil bu.
Artık araştırma hızları dönüşüyor K V K'larda.
Bu okey.
Burası on altı saat hız.
Gayet word bu.
Kötü değil yani o yüzden.
Oo, Memo şov yapıyor ha.
Evet. Ekipmanı bayağı iyi atıyor. Evet. Hiç beklemiyordum valla.
Bu şov yapıyor.
Ama biraz yok gerçi bu, bu da olur ya.
Al, al ekipmanı da verdi.
Yani bayağı bayağı iyi atıyor bu arada.
Abi o Maşallah hocam inşallah hocam.
Hiç beklemiyordum ya.
Kedicikler yanımızda abi belli oldu. Abi hiç boş geçmiyor bu arada.
Buraya da tamamım biliyor musun?
Bu da okey bu arada.
Kötü değil yani.
Hızlar güzel. Ya hızlar çevrildiği zaman Word oluyor zaten de bu sayfa sıçtı kanka.
Çok kötü burası. Çok kötü.
Tamam.
Güzel.
Kendimi V I P dükkanı çekmiş gibi hissediyorum.
Abi buraya kadar öyle hissedebilirdin. <laughs> Burada bir üç tanesi kötü geldi beşlilerin.
Kötü.
Bu da kötü.
İyi değil. iki bin dört yüze değmez yani.
Yok yok değmez. Ya mortasakla işimiz yok. Kredi.
Hmm, okey.
Oo bu, bu okey, bu Word. Bu dümdüz Word. on bir tane maşallah hocam, inşallah hocam. Ah indire at cebe oğlum, at cebe.
Tamam. Tamam tamam.
Recep İvedik stili kardeşim.
Yeriz yeriz. Tamam, bunları yeriz.
Afiyet bal sugar.
Tamam tamam, bunu da yedim hadi.
Bu da güzel.
Hadi tamam.
Bu da Word.
Kandırdın beni. Tamam.
Ya burada sıçtı Sıva'da.
Son kere tıklıyorum bakalım. Burası da fena değil. yüz doksan da Mert.
Ya ucu. Aynen. Çaktırmadan buradan da iyi hız geliyor ha. Artık exchange muhabbeti olduğundan dolayı gayet okey.
Bu da dursun.
Takaslayabiliyoruz ya. Onu da alacaksın zaten yarın.
Şuna bir bakalım hemen serisinden. Ne eksikmiş? Bunu üç seviyeye basacağız zaten.
Aynen.
Şu an dümdüz iki oluyor. Bu dursun.
Kanka on dokuzun üstüne tıklar mısın sana zahmet?
Kenarda dursun. on dokuzun üstüne mi?
Aynen.
Şöyle.
on altı idi. yirmi yedi de oradan gelmiş. Seçmeli'den de on bir aldın zaten. Okey, doğru.
Burası kırk altı mı yapıyor?
Aynen. kırk altı.
on dört tane daha lazım.
dokuz diğer, de, diğer taraftan gelecek zaten.
Evet. yedi tane mi lazım o zaman?
Aynen. yedi tane kalıyor. O da zaten şeyden falan gelir. Cerol'den Merol'den.
Bir yerlerden gelir o da. Tamam, bu da bitti artık. Bu da dursun kenarda.
Bu bitti abi.
yüz doksan da abi. Bunu da altmış yedi. Kötü değil.
Oğlum altmış yedi iyi rakam değil mi ya? Hemen bir matematik yapalım.
İyi. İyi iyi. Hiç fena değil ya.
Abi altmış yedi çarpı altı yüz. Oğlum kırk K'sını geri almışsın zaten.
Evet, iyi.
Oğlum çok iyi lan. Bayağı iyi.
Hız da arttı zaten.
Hızımız bu. Bu bayağı iyi yumurta oldu ha bu arada. Taslaklarla falan ha.
Ya ben memnun kaldım. Öncekinden daha iyi.
Abi bir zevk, bir zevk verdi. Bu yumurta seni sevdi.
Evet.
Şimdi beni didikleyecek belli oldu abi. Aldım ben o vibe'ı.
Haydi bakalım.
Abi hemen seni yan tarafa alalım. Sana bir ekran verelim. Abi ekranımızı verdik. Optimize ettik abi. Geldik şimdi. Abi bizim çantamızda ne varmış? Dur hatta niye böyle gösteriyorum? İlk başta şu komutanı gösterelim. Bize bundan çok lazım abi. Kaç tane lazım güncel? Bir tane burada var. Bir tane de taslam var desen. Bize totalde bunu beşe basacağımızı düşünürsek elli dokuz tane lazım.
O- o- Oyna abi oyna.
Her türlü lazım yani. Bizi kurtarmıyor. Ee, ekipmanımız nerede? iki yüz yetmiş ikide memo bende var.
Haydi bakalım.
Doğru donumu seçtik. Doğru donu seçtik abi. Hadi ya Allah bismillah. İmana gelme. Yumurta tribi. Heh, tamam.
Bir daha hatırlatmayın. Tamam.
Evet abi. Yumurta bu yumurta. Okey. Güzel yani. Hadi bakalım. Abi ıh
Yani emin değilim. İyi değil gibi sanki.
ıh bence bu sayfa. Çünkü bende bunlar olduğu için hani diğer araştırmalar çok işime gelmiyor.
Yani kötü bence buralar.
Bok.
Bizi tatmin etmez bunlar.
Bok oğlum, buralar çok kötü. Bok. Bir tane verme, beş tane ver. Güzel olsun. Ananı avradını Johnny, ben biliyordum böyle olacağını ya.
Biraz kötü bir kötü bir başlangıç biraz.
Lilith. Babaanneni arıyorum Lilith. Ha, ha şöyle. Bunlar boktan da şu ikisi topladı gene.
Buldun galiba.
İlla söveceksin söveceksin. Babaannesine karşı zaafı var Lilith'in abi. Ben aldım o vibe'ı. Bir şey demiyorum. Yorum yapmıyorum.
Yani kötü.
Oğlum bunlar ne ya?
Ya şöyle hızlı çekecek olsan gider V I P dükkanından çekersin zaten.
Tabii canım ya. Hiç hiç okey değil ya.
Ya bunların bir anlamı yok yani çok fazla.
Bir tane verme. Gevurun da öyle. Bir tane verme. elli dokuz tane lazımdı. elli yedi tane lazım. Ver şurada bir onlu monlu bir şeyler ya. Ha?
Heh, güzel bu.
Ha şöyle ya.
Bu bayağı iyi.
Ulan elli tane açtık, bir tane iyi geldi ya.
Güzel. Kötü değil.
Ha tamam. Ekipmanı geri aldık.
İyi.
Artıdayız. Ah amına, oh amına, oh.
Oo. Aman yarabbim.
Kaç tane var oğlum burada? üç, altı, on tane var.
Bu ne lan?
Of.
altı bin cevher.
Of.
Buradan zaten kurtardın artık bu yumurtayı.
Hmm.
Yalandan.
Evet bebeğim, evet evet, işte böyle. Böyle ver. Evet evet, bir tane beş.
Güzel. Güzel, bayağı iyi.
Böyle bir onlu ver. Hani beni bir şevke getir, bir gaza getir. Of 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 of.
Oo.
Abi bu video hiç hoş yerlere gitmiyor bu arada. Bunu görseli görmeden tamam, bu da güzel.
Yine kötü değil.
Bu da güzel.
Fena değil yani.
Hani çok iyi değil ama e, kötünün iyisi.
Of.
Tamam. Tamam.
Bunlar kötü değil Mert. üç tane veriyor iyi.
Al. Çağırdın.
Bu kötü.
Bu bok. Abi son üç tıklamamız. Ey Lilith.
Genel toplamı merak ediyorum ama.
Ey Lilith. Abi merak etme onu.
Oo. Aman yarabbim.
Onu merak etme. Onu <laughs> merak etme.
Çok kötü. Mert şunlar ne kadar kredi ediyor acaba?
Abi hiç hiç kredi etmiyor.
Hiç mi?
Hiç etmiyor. Bir bok. otuzlu yapacaksın da işte doksan k kredi falan yapıyor herhalde. De ananı avradını ya.
kırk beş yapıyorlar.
Gider ayak düdükledi ya.
Gene okey.
Güzel toparladı.
De oğlum hiç şey vermedi ya. Taslak. Taslak hiç. İlk başta taslağa bakalım abi. Bizim için taslak daha önemli. Çok bir şeyimiz kalmadı zaten setimizle alakalı. Bir tane vardı elimizde. on dokuz. on dokuz tane gelmiş. on iki de buradan otuz bir. dokuz da oradan kırk. Bir yumurtalık daha gene işimiz var.
Bir yumurta. Evet.
Yani üç ay sonrasına anca olacak abi bu arkadaş. Kötü oldu.
E, dört de kalsın olmadı. Lan, ne olacak?
Abi geldik, tahmin var mı Memo? Bir ara çok iyi attı, bir ara sıçtı.
Abi abi üç yüz kırk bir diyorum.
üç yüz kırk üç. Kaçtı benim?
üç yüz kırk dört.
kırk dört.
Evet, iki yüz yetmiş iki.
yetmiş iki miydi?
Evet.
Oğlum iki yüz. Dur matematik yapacağım şu an kanka. Beynim yandı.
yetmiş iki değil mi?
yetmiş iki mi?
Evet.
Oğlum doksan iki olmasın. yetmiş iki çok. yetmiş iki çarp.
Lan doksan iki daha çok, manyak mısın oğlum?
Hayır ya. Elimde doksan iki, iki yüz doksan iki vardır diye. kırk üç. Oğlum bayağı iyi lan.
Yok ya. iki yüz yetmiş iki idi bence.
Hiç hatırlamıyorum. Neyse bunu abi.
Ve bu bayağı ikimiz için de karlı bir yumurta oldu.
Oğlum bu Lilith'i sikemledik lan. Ey Lilith, babaannene denk al. İlla işleri pisliğe vuracağız. Abi güzel bir yumurtaydı ya. Baya güzel bir yumurtaydı. Cevherin ırzına geçtim ama gayet worth. Abi izleyen, dinleyen, yorum atan, beğenen herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki yumurtada görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi oyunlar, iyi günler.